Gitmiyor bu.
Git baştan başla. Olmadı. Git baştan başla.
Oha!
Git baştan başla.
Bu ne? Ses diyorum esasında. Bak baba. Hadi. Hadi lan. Bu ne çekiyor? Da! Ne korktum ananı sikeyim. Da! Lan bu çalışmıyor. Aa! Çarpacağım ben.
Bir türlü yapamadın. Bir daha dene. Git git götür. Git en başa.
Yok baba ya.
Hayır, en baştan başla.
Ya baba en baştan diyorsun ya.
Düz gel. Tamam or Tamam oradan başla o zaman.
Oynamıyorum o zaman ben. Oynamıyorum ben.
Oradan başla o zaman. Tamam, oradan başla.
Oynamıyorum.
Tamam, Elzem gelsin o kaysın o zaman. Sen yapamıyorsan o yapsın. Sen yapamıyor musun?
Ama baştan başta diyorsun hep.
E tam daha hızlı gel diye diyorum. Daha hızlı gelemiyorsun ki böyle. Yarıdan daha hızlı gelemezsin. Oradan hızlı başlar, hızlı gelirsin. En baştan başlarsan hızlanırsın, değil mi?
Hayır.
Hadi gel bakalım, hadi oradan başla.
İstemem.
Oradan başla hadi. Hadi gel.